Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Esselamun aleyküm. İnşallah bugün Risaleleri gazete gibi okumayın mevzunu beraber müzakere edelim. Bu konuya başlamadan önce bir mukaddime giriş olarak e, şunları hatırlamakta fayda var. Bilindiği gibi Nur Risaleleri ne sadece akla ne de yalnız kalbe hitap etmeyip her ikisinin de hissesini verir. Bazı risaleler üstadın da ifadesiyle akıldan ziyade kalbe nazırdır. Bazıları da bunun aksi mahiyettedir. Hem iman yalnız ilim ile değil, imanda çok letaifin hisseleri var. Nasıl ki bir yemek mideye girse, o yemek muhtelif asaba, damarlara muhtelif bir surette inkisam edip tevzi olunuyor, paylaştırılıyor. İlim ile gelen mesail-i imaniye dahi akıl midesine girdikten sonra derecata göre ruh, kalp, sır, nefis ve hakeza letaif kendine göre birer hisse alır, masseder, onu emer. Eğer onların hissesi olmazsa noksandır diye üstadımız bunu mektubatta ifade ediyor. Okumada esas olan ihlastır. İhlasla okunan bir dersten kalp mutlaka hissesini alır. Aklın hissesi ise o dersin anlaşılması nispetinde ziyadeleşir. Risale-i Nur'larda ele alınan konular büyük ekseriyetle marifetullah'la ilgilidir. İbadetle ilgilidir. Diğer iman hakikatleriyle ilgilidir. Marifetullah'ın sonu yoktur. Allah Resulü'nün aleyhissalatu vesselam Miraç'ta rüyet ile taltif edildiği anda söylediği, seni noksan sıfatlardan tenzih ederim, ben seni hakkıyla tam bir marifet ile tanıyamadım cümlesi, bu sahanın sonsuzluğunun en güzel ifadesidir. Bu hakikatin ışığında Nur risalelerini şevk ile, ihlasla, tefekkürle ve dakik bir nazarla okumak, üstün körü geçmemek gerekir. Şimdi gelelim üstadımızın on ikinci mektupta gazete gibi okumayın ifadesine. Gazete öncelikle nasıl okunur onu bir gözden geçirelim. Bilindiği gibi gazete okuyan kişi önce haber başlıklarına şöyle bir bakıp geçer. Ana başlıklar. Daha sonra önemli gördüğü yerler varsa onların detayına girer. Gazetenin tamamını okusa bile ertesi gün aynı şeyleri de, e, tekrar okumaz. Farklı haberlere bakar. Gazeteyi okuduğumuzda ondaki her şeye vakıf oluruz. O yüzden tekrar tekrar okumamıza gerek kalmaz.
Ee, başını, ortasını, sonunu okuyup bir kenara gazete genelde bırakılır. Üzerinde çok düşünmeden okunur. Üzerimize alınmadan okuyoruz çünkü hani başkalarının hadiseleri, hataları, başarıları, problemleri gibi. Peki Risale-i Nurlar nasıl okunmalı? Üstadımız gazete gibi okumayınız ifadesini kullanıyor. İlk bakışta yani hızlı hızlı okuma manası anlaşılıyor. Hızlı hızlı okumayın manası. Ama ifadeye dikkat noktasında temür ettiğimizde ise yeni manalar geliyor. Üstadın önemli bir tavsiyesi de bu vesileyle hatırlayalım. Gazete ile gibi okumamak manasında. Nurlar gazete gibi değildir. Her okudukça marifetimizde inkişaf olacak inşallah. Ama biz Allah Resulü'nün aleyhissalatu vesselam o mübarek kelamını hatırlayarak elde ettiğimiz marifetin yeterli olmadığını bilecek ve okumaya inşallah devam edeceğiz. Rahmetli Ağrılı Nusret Hoca üstadı ziyarete gittiği zaman üstadımız ona nasihatlarda bulunuyor. Aldığı nasihatlardan biri de gazete gibi okumayınız. Kendisi diyor ki, Zübeyir ağabey ben çıktıktan sonra bana sordu. Üstad sana ne dedi? Yani gazete gibi okuma demekle üstad ne demek istedi? Ben dedim yani acele okuma diyor. Yok öyle değil. Sen hoca değil misin? Sizde meftuhane, mahtumane yok mudur? Kitaba başlayınca tatlı filan vermiyor musunuz? Zübeyir abi diyor ki, üstad sana diyor ki, başlamış olduğun kitabı sonuna kadar okuyacaksın. Öyle başlıklara bakıp bakıp ta kapatmayacaksın. Yani bir yerine sonra bir başka yerine bakıp okuduktan sonra kitabı katlayıp bırakmayacaksın. Kitabı sonuna kadar okuyacaksın. Üstad bunu diyor dedi. Yine başka bir mana cihetini düşünürsek, insan gazete okuyunca kendisi dışındaki olay ve hadisatı öğrenir. Risale-i Nur'un mevzuları ise bizde cereyan ediyor. Gazetede spor sayfasında iki takımın mücadelesinden bahsederken, nefis ve şeytanla mücadele bahsi ise bizde cereyan ediyor. Öyleyse Risale-i Nur'a muhatabiyette hariçten yani gazete gibi değil de dahilden mevzulara bakmak gerekiyor ki kısa sürede mütmain olunabilsin. Vesselam.